Herkese merhaba. Bugün iki Ekim iki bin yirmi dörtte Terazi burcunda ilişkiler odaklı yeni başlangıçlar getiren bir güneş tutulması yaşayacağız. Şimdi bu tutulma Güney Ay düğümü tarafından olduğundan dolayı bir şeyin artık sona erdiği, karmik bir döngünün de tamamlandığı bir döneme işaret ediyor. Şimdi duygusal olarak çok hassas olacağımız bu süreçte aynı zamanda da hayatımızın aslında bir sonraki bölümüne adım atmaya ve yeni bir seviyeye ulaşmaya kendimizi çok hazır hissedeceğiz. Özellikle aşk, para, güzellik ve tüm ilişkilerde daha fazla denge ve uyum arayışı içinde de tabii ki olacağız. Şimdi bu Terazi burcundaki arkadaşlar son tutulma olacak. Yeni bir öğrenme sürecinin artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir şey artık sona eriyor ki yeni bir vizyona biz de yer açabilelim. Bir bitiş, yeni bir başlangıç. Doğum haritanızda bu tutulma hangi alanda gerçekleşiyorsa o alanda bir daha iki bin kırk ikiye kadar Güney Ay düğümü terazide, Kuzey Ay düğümü Koç'ta olacak bir tutulma artık yaşamayacağız. Derinlere inmeden önce eğer kanalda yeniyseniz hoş geldiniz demek istiyorum. Sizi burada görmekten gerçekten çok mutluyum ve astrolojiyle kendinizi daha iyi tanımak ve hayatınızda daha da güçlü hissetmek istiyorsanız kendinize lütfen abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın ki her videomu da daha önceden seyredebilin. Tutulmalar aslında oyunu değiştiren, bazen hayat değiştiren olaylardır. Bütün tutulmalar bir sonlanmayı ve veya da yeni bir başlangıcı aslında tetikler. İşte bu tutulma her ikisini de yapıyor olacak. Peki bu tutulmanın sizin için hayat değiştirici olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bu doğum haritanızdaki gezegenleri veya noktaları etkileyip ekle, etkilemediğine tamamen bağlı tabii ki. Bu videoda bu tutulmanın sizin üzerinizde nasıl bir etki yapacağını paylaşacağım. Her burç için bunları anlatacağım. Son olarak tutulmaların, özellikle bu güneş tutulmasının küresel olarak zaman çizelgelerini de değiştirdiğini, yeni bir bilinç seviyesine geçiş yapabileceğini lütfen unutmayın. Bu tutulmanın herkes üzerinde bir etkisi olacak çünkü kolektifte bir hareketlilik yaratacak ve bu tutulma hava enerjisinden dolayı hava elementinde olduğu için sinir sistemlerimizde daha fazla hissedilir olacak. Bu güneş tutulması ateş çemberi olarak da bilinen bir halkalı tutulma olduğundan güneşin aslında yüzde doksan üçünü kapatacak. Bu da bize güneşin çevresinde sanki bir ateş halkası görüntüsü tabii ki verecek. Terazi enerjisi başkalarıyla olan ilişkilerde böyle karşılıklı denge arayışındadır aslında.
Bu sadece evlilikler veya iş ortaklıklarıyla aslında ilgili değil, aynı zamanda yakın arkadaşlıklar veya çocuklarımızla olan ilişkiler gibi birçok durumu da kapsayacak. Bu tutulma süresince hepimiz geçmişte belki de adaletsizce muamele gördüğümüz durumlarla ilgili karmik bir adalet arayışında olabiliriz. Son olarak bu tutulmanın bir güney ay düğümü tutulması olduğunu unutmamalıyız. Bu karmik bir sonlanmayı ya da tamamlanmayı da aslında işaret ediyor olabilir. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan burçlara olan etkilerine hemen geçelim. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, terazi burcundaki güneş tutulması sizi özellikle etkileyen önemli bir gökyüzü olayı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu tutulmanın sizin altıncı evinizde meydana gelecek olması tabii ki günlük alışkanlıklarınızı, günlük rutinlerinizi, hatta iş ve meslek konularınızı ve genel sağlığınızı önemli ölçüde etkileme potansiyeline sahip. Özellikle son bir yıldır bu tutulma aksının hareketli olması böyle günlük yaşamınızda ve iş hayatınızda tabii ki değişiklikler getirmiş olabilir. Özellikle geçtiğimiz Nisan ayından veya bir önceki yıldan beri bu konuların artık bir sonuca bağlanması işte bu tutulmayla çok muhtemel. Bu dönemde mesleki eğitimler tabii ki alabilirsiniz, iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Kariyerinizi böyle daha ileriye taşıyacak adımlar, projeler at, e, yapmak için de, uygulamak için de çok uygun bir zaman olduğunu söylemek istiyorum. Güneş tutulmasının tabii ki etkisiyle evet günlük hayatınız çok değişecek. Yeni düzenlemeler e, yapılacak. Yanınızda çalışan kişiler varsa, hizmet aldığınız kişiler varsa, eviniz, ofisiniz gibi yaşam tüm alanınız konforunu daha arttırmak adına çok önemli kararlar alacaksınız. Ayrıca tabii altıncı ev sağlıkla ilgili konuları da içerdiği için eğer mevcut sağlık sorunlarınız varsa işte bu dönemde çözüm arayışına gireceksiniz. Sağlığınızı iyileştirmek adına beslenme düzeninizi değiştirebilir ya da yeni bir tedaviye başlayabilirsiniz tabii ki. Bu tutulma sürecinde tabii ki altıncı ev bizim aynı zamanda evcil hayvanlarımızla da ilgili konuları da gündemimize getirebilir. Ya yeni bir evcil hayvan sahibi olmanız mümkün ya da mevcut evcil hayvanlarınızla ilgili bazı sorumluluklarınızın artması söz konusu olabilir sevgili boğalar. Aynı zamanda yine akrabalarınız, çevrenizdeki kişilerle ilgili gelişmeler de hayatınızda son derece etkili olacaktır. Tabii ki bu tutulma herkes üzerinde aynı etkiyi bırakmayacak. Özellikle tabii ki öncü burçlar çok etkilenecek dedik. Tutulma on derecede olacak ve on derecede eğer kişisel gezegenleriniz varsa zaten etkiyi de çok daha fazla alacaksınız demektir bu da. Tutulmanın yöneticisi Venüs'ün de tabii ki Akrep Burcu'nda olması ilişki dinamiklerini de özellikle eşinizle veya işbirliklerinizle ilgili konularda olumlu gelişmeler aslında yaşanabileceğini gösteriyor. İşte bu dönem ilişkilerinizi belki yapılandırmak, sorunları çözmek ve bunlar için de ilişkiniz için de olumlu adımlar atmak için gerçekten uygun bir zaman olabilir. Yani toparlayacak olursak sonuç olarak ez cümle güneş tutulması boğa ve yükselen boğa için çok önemli değişim ve dönüşüm fırsatlarını beraberinde getiriyor. Hem günlük yaşamında hem iş hayatında hem de tabii ki yedinci ev ilişkilerde çok geniş bir etki alanını size açacak. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.